Bunun adı tel zımba.
Biliyorum. Kağıtları birleştiriyoruz bununla, dağılmıyor değil mi?
Çok akıllısın sen Kaan. Şekerim benim.
İyi mi kardeşin, yarası beresi var mı?
Yok yok, xəstəxanadan çıxdı, yanımda. Çox salam söyləyir.
Sağ olsun, tanımıyorum ama sen de söyle. İyiymiş kardeşi, çıkmış hastaneden.
Öyle mi? Çok sevindim, geçmiş olsun.
Onur Bey de geçmiş olsun diyor.
Sağ olsun, Onur Bey çox minnətim var, təşəkkür eləyirəm.
Tamam, söylerim. Sen ne zaman geleceksin?
Bugün kısmetse gecə gəlmiş olaram.
İstiyorsan kal biraz daha.
Yok yok, gəlirəm.
Peki.
Kaan, elma sever misin?
Hah, holdingde bir çocuğumuz eksikti.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Demek annen işe de getiriyor seni. E, kıymetli çocuk olunca holdingde kreş bile açılır. Öyle değil mi Nurhayat Hanım?
Anlamadım, bir şey mi demek istediniz?
Yok canım. Diyorum ki holdingimizde böyle kıymetli birkaç çocuk daha olsa da bir kreş açılsa. Biz de iş yapacağımıza onlarla oynar oyalanırız. Kaan canım, nasılsın bakalım?
Kaan.
Kerem abi.
Hoppa.
Canım çok tatlı ya.
Çok özledim seni.
Ben de.
Ee, Kaan'ı bir yuvaya vermem gerek artık. Mihriban ablanın ne zaman işi çıksa ortada kalıyorum.
Doktora izin veriyor mu peki yuvaya gitmesine?
Evet, veriyor. Konuştum, artık gidebilir dedi. Aslında çok daha önce gitmesi gerekiyordu ama hastalığı yüzünden...
Tabii tabii. Çok iyi araştıralım Şehrazat. En iyi yuvaya verelim Kaan'ı.
Günaydın. Biz geldik.
Günaydın.
Ne yapıyorsun sen? Günaydın Kerem Bey.
Günaydın.
Rahatsız etmiyor değil mi sizi?
Yok canım. Kankayız biz Kaan'la. Değil mi Kaan? Biz onunla denize çıkacağız, balıklar tutacağız.
Öyle mi? Ne güzel.
Biz Onur abiyle makarna yaptık biliyor musun?
Makarna mı? Nerede?
Biz de. Ama çok kötü oldu. Yemedik, bize söyledik.
Bir dahakine kitaba bakıp yapacağız değil mi Kaan?
Hadi oğlum, artık çalışalım biz biraz değil mi? İzninizle.
Anne ben susadım.
Tamam oğlum, içeriz.
Mihriban Hanım Donetsk'e gidince Kaan'a ben baktım.
İyi vakit geçirmişsinizdir.
Hmm.
Hakan'cığım, Çok sevindim seni gördüğüme. Ne kadar uzun zaman oldu görüşmeyeli.
Vallahi ben de sizi çok özledim.
Hadi gel odaya geçelim, orada konuşalım.
Kaan, ya sen kocaman adam olmuşsun be.
Eh. Sen geç otur. Ne içersin?
Bir şey içmem. Fazla vaktim yok zaten.
Aa, niye?
Sana veda etmeye geldim.
Anlamadım. Ne vedası, bir yere mi gidiyorsun?
Kuzey Kutbu'na, yani Sibirya'ya, Salahar şehrine.
<laughs> Şaka yapıyorsun herhalde.
Keşke yapsam. Alsara İnşaat'tan süper bir teklif aldım. Kabul ediyorum, Salahart biraz uzak ama servet kazanacağım.
Hakan, delirdin mi sen? Ne işin var senin ta Sibirya'da? Hem ne bileyim donarsın.
<laughs> Donmam donmam. Ben sıcağı sevmem zaten.
Ah, Hakan.
Ah.
Bu ne güzel sürpriz.
Bennucuğum merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen?
İyiyim.
Otur otur, rahatsız olma. Ah.
Gerçekten delisin sen. Orada altı ay gece oluyor ve eksi elli derece sıcaklık.
altmış.
Altmış mı?
Ortalaması.
Çok mu kalacaksın?
Şimdilik bir yıllığına gidiyorum. Ama zengin olmadan dönmem, merak etmeyin. <laughs> Çok özleyeceğim sizi.
Biz de seni.
Beni unutmayın, tamam mı? Mail atın.
Ya.
Atarız.
Kaan nerede?
Bennu'yla kafeteryaya indiler. Portakal suyu içeceklermiş.
Hmm. İyi.
Ha bu arada Bennu'nun toplantısı çok iyi geçmiş Antalya'da.
Hmm, öyleymiş. Arkadaşın gitti herhalde.